Başkanımız geldiler. Zeynel Abidin Bey.
Evet, Zeynel Abidin Beyazgül, Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Bizim bildiği gibi bir devlet adamıdır. Nihayetinde bir liderdir. Kardeşlerini sana teslim ediyorum. Ona lütfen kız kardeşine baktığın gibi bak.
Aman da şimdi gelir paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Hele hele yavrum hele hele bir tane.
Görüyorsunuz çiğ köftemiz yoğruluyor. Müziğimiz de yanımızda ama tarihimizi Urfa'da bıraktık. Şöyle diyorum Urfa için, üçü bir arada görmek istiyorsanız Şanlıurfa'ya geleceksiniz. Ne var? Tarih var, Müzik var, lezzet var. Şimdi çiğ köftemizden biraz tadımlı kalacaksınız ama lezzetlerimizin önemli bir kısmı Şanlıurfa'da. Yine biz kendi standımıza Balıkgöl'den böyle bir şey getirdik. Minyatür getirdik. Balıkgöl'ümüzü buradan böyle minyatürünü görürsünüz ama ellerinizle balıklara yem vermek istiyorsanız Urfa'ya geleceksiniz. Urfa tarihi şehri, on iki bin yıllık geçmişi olan bir şehir. Efendim bazen bizimle rekabet etmek isteyenler var ama ben onlara şunu diyorum. on iki bin yıl öncesine dayanan, medeniyetler kuran, medeniyetlerin kavşağında olan, her bir mikrofonu eline alanın sesi güzel olan, her bir bulguru eline alanın çiğ köfteyle lezzeti yoğuran bir şehir başka var mı? Bu soru, bu soru bir Urfalı'ya sorulur mu?
Oradan Urfa'ya geçin arkadaşlar. Zeynel Abidin Başkanıma teslim edeyim ben sizi. Bak bir şey söyleyeyim. Urfa için herkes bir şey diyebilir ama Halil İbrahim Peygamber'in memleketi orası. Cömertlikte sınır yok. Sofrada sınır yok. Ev sahipliğinde asla kem söz yok. Yüz ekşimesi yok. Sonuna kadar güleç yüzlü abileriniz olacak orada. Siz bir program yapın. Bana söyleyin. Yeriniz, yurdunuz hazır. iki üç günlük tur atın gelin. Tamam mı çocuklar?
Güzel neylim ben, esmer neylim ben, nasıl eydim ben? Yeter ağlattın benim. Fincanı ters yatırdı Urfalı Zeyno Zeyno, kahve falan baktırdı Mardinli Zeyno.